Kimin nerede
Ha, kimse muhatap olmasın, tamam.
İstediği yerde vatandaş istediği yerde durur, tamam mı? Sen burada duruyorsun diye gözaltına alamazsın. Ayrılmıyoruz, alın bizi de. Alın hepimizi hadi çağırın. Bu ne ya? Bu ne ya? Burada duruyoruz diye gözaltına mı alıyorsunuz?
Böyle şey mi?
Arkadaşınızı hemen bırakacaksınız. Haksız hukuksuz. Yaptığınız şey haksız hukuksuz. Bırakacaksınız
Ülkü Caddesi'ndeyiz. Barikatın önündeyiz.
Arkadaşınız haksız bir şekilde gözaltına
Niye gözaltına?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sizle mi konuşacağız?
Tamam.
Kimle konuşacağız?
Arkadaşınız haksız bir şekilde gözaltına alıyorsunuz. Buradan geçerken bizim arkadaşlarımız burada yanlarından gözaltına alıyorsunuz. Fidan.
Gözaltına gidin Çankaya sorun.
Tamam serbest olun. Tamam çekilin sormaya gidiyoruz. Niye? Siz mi karar veriyorsunuz? Ne demek? Neden veriyorsunuz? Tamam, tamam beni de alın. Ben de güvenliği ilan ediyorum. Hepimiz güvenliği ilan ediyoruz. Tamam hepimiz ilan. Hepimiz ilan. Hepimiz ilan ediyoruz. Hepimiz alın madem öyle. Madem özgür demokrasi var.
Ya neden? Biz
Kamu düzeninin bozulmasına
Ya biz hangi kamu düzenini Allah Allah, yolda yürüyoruz gözaltına alıyorsunuz ya.
Ya yolda yürüyoruz. Polis devleti değil burası. Burası polis devleti değil, tamam.
Ya neyi ikaz ediyorsunuz? Biz gösteri yapmıyoruz ya. Yoldan yürüyoruz ya.
Yürüyoruz, yürümek de mi yasak?
Yoldan da yürümeyi de mi yasakladınız
Bu ne ya? Bu ne ya?
Dağılın, sizi ikaz ediyorum.
Ya niye dağılıyorsunuz? Ya arkadaşım
Sesleyin gelsin.
Dağılmamız için bir sebep söyler misiniz?
Ya söyleyin de.
Dağılmamız için bir sebep söyler misiniz? Söyler misiniz dağılmamız için bir sebep? Neden dağılacağız?
Şu anda gösteri yapıyorsunuz.
Gösteri
Ya yoldan geçeni gözaltına alıyorsunuz ya. Biz buraya Melih Gökçek'in geldiğini biliyoruz.
Birincisi, gösteri yapsak da gösteri yapmak bizim hakkımızdır.
Tamam, hakkınızsa ben sizi yasal olarak ikaz ediyorum. Ben seni dinlemiyorum. Tamam,
Dinlemiyorsun, o zaman yok. Dağılmıyoruz. Alın işte madem öyle. Yoldan geçen herkesi alıyorsunuz. Bu ne ya? Bu ne ya?
Kamu düzenini bozmanıza müsaade
Hayır, hangi kamu düzenini Yolda yürüyoruz ya.
Hangi kamu düzenini
Bu şey var ya. Bu mu kamu düzenini bozmak ya?
Eşkıya mısınız ya?
Ya bu nasıl iş ya? Yani yolda yürüyen insanı gözaltına alıyorsunuz. Daha da kamu düzenini bozmak diyorsunuz ya.
Osman neredesin?
Ne saçma iş. Arayın arkadaşlar.
Tamam, biz peynircinin oradayız. Hadi görüşürüz.